Geldim ya. Haydi bakayım şu eve de gireyim. En son Troll adam uyanmıştı. Bakayım halen uyuyor mu? Lan. Halen uyuyor, şu tipe bak. Kalk lan kalk lan kalk. Kalk. Kalk pislik köle kalk. Kalk, halen uyuyor muydun lan sen? Niye senin sesin gelmiyor ya? Ha, benim dünyamda senin sesin gelmiyordu değil mi? Ha, haydi bakayım. Tamam gir haydi şuraya. Gir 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 haydi. Sana yeni özel güçler ekleyeceğim. Girmek istemiyor musun? Bak bana yakalak yapma. Gir şu içeri. Korkuyor musun? Hayır tamam korkma bak korkma. Tamam ben buradayım, kralım ben, tamam mı? Asla korkmayacaksın, tamam mı? Haydi bakayım şu butona ve şu şaltere bastın mı artık Troll Adam'a yeni güçler eklenecek. Haydi bakayım. Lan ne oldu? Neyse hazır mısın bakayım? Kapıyı kapat bak bak bana gelecek. Hayır mı? Ya bak gir şu içeri, beni çıldırtma. Lan bana bak. Ya hayır gir şuraya bak, sana yeni özel güçler ekleyeceğim. Türk Ahmet'i yok edeceksin. Bak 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 evden kaçacak. Troll adam bana bak troll adam. Bana bak troll adam. Bak bak korkma. Seni yok etmem. Tabii istediğim zaman yok edebilirim ama başka. Ha dur ben sana şunları yedirmeyi unuttum. Al şunları ye, daha da güçlü olacaksın. Tam etkideyken yiyeceksin, tamam mı? Hatta şimdi ye. Ye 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 ye. Heh tamam şimdi. Ne diyorsun, yapma mı? Hayır. Gireceksin içeri. Gir. Gir şuraya hadi. Bak kılıcımdan öldürür mü seni bak Troll Kral'ın. Ne oldu? Ne? Aa, canım mı acır? Ya yok gir şu içeri ya. Bir şey olmaz troll adam. Keşke konuşabilseydim var ya, konuşabilseydim seni daha çok anlardım da. Her neyse ya bak. Gir şuraya. Haydi. Haydi. Ha, bak sinirleniyorum. Troll zamanı. Troll zamanı. Al sana troll zamanı. Troll zamanı. Troll zamanı. Gir içeri. Gir şuraya. Gir büyülü elmanı ye. Büyülü elmanı ye. Bak büyülü elmanı ye. Büyülü elmanı ye. Büyülü elmanı ye bak troll adam. Tipe bak ya. Ye şu büyülü elmanı. Bak bir daha bana vurma. Seni var ya mahvederim. Her neyse haydi bakayım. Şu butona bak şimdi. Girsene şuraya. Bana mı vurdun sen? He? Özür dile, özür dile, özür dile, özür dile hemen. Hemen özür dile. Tamam aferin. Şimdi affettim hadi. Hadi gir bak bir daha olmasın, tamam mı?
Evet, yine yağmur yağıyor. Troll adam, tam da yağmur esnasında yapmam lazım. Lütfen yapma. Bak Troll adam, sana son kez diyorum. Bak haydi bakayım. Bak nooblar var da. Siz mi geldiniz bakayım nooblar? Hoş gelmediniz. <laughs> Şimdi bugün Troll adam'a yeni özel güçler ekleyeceğiz. Keşke konuşabilseydi ya. Lan ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? <clears throat> Gir bakayım içeri. Çık. Bana bak, ben bu evi yapmak için ne kadar uğraştım, haberin var mı? Lan! Nereye kaçıyorsun? Gir bakayım şuraya. Haydi bakayım. Butona basıyorum. Bak. Yanlışlıkla mı vurdun? Ha? Yanlışlıkla mı vurdun? Ha tamam. Kapıyı kapatacağım. Bak şimdi Troll adam. Ha tamam, oradaki kapıyı mı kapatacaktın bana bir şey olmasın diye. Aferin aferin aferin. Ha bak bak. Ne yapıyorsun sen? Bak şükret ki bugün sana acıdım vallahi. Birkaç gün bende kalacaksın ha böyle. Tamam mı? Tamam, basıyorum butona. İyi haydi bakalım, basıyorum butona, hazır mısın? Haydi bakayım, basıyorum butona. Bismillah, hemen şöyle şuraya da bas. Aha, bir şeyler oluyor. Troll adam, iyi misin? Kafanın mafasını sallıyor. Ne oluyor? Yeni özel güçler ekleniyor. Evet evet evet. Evet evet, haydi bakayım haydi. Evet evet oluyor. Evet evet. Haydi bakayım, çık bakayım. Şimdi kendini daha iyi hissediyorsun değil mi? Şimdi kendini daha iyi hissediyorsun. Daha güçlü hissediyorsun değil mi? Ha, bana bak, ne yapıyorsun? Yanlışlıkla mı vurdun? Elin mi takılıyor senin böyle? He, yanlışlıkla vuruyorsun. Canın kaç bakayım şu an? Kaç tane? 40 tane mi? Oha tamam. Ateşi dayanıklı mısın? He, evet mi? Ne, tekrardan söyle. 80 mi canım var? Ha, bana yaklaşmışsın. Neyse, ateşe dayanıklı mısın? Evet mi? He, yıldırımları kontrol edebiliyor musun? Troll adam, bana bak, yıldırımları kontrol edebiliyor musun havayı? He, artık benim gibisin. İyi. Tabii benden biraz daha güçlüsün. Lan bana bak. Ne yapıyorsun lan sen? İn lan aşağı. Ne yapıyorsun sen? Ha, deli deli hareketler yapma. Bak bana karşı gelmesin var ya, yok ederim, parçalıklara ayrılırım seni. Bana bak. Bak üşüdüğü için neler giymiş, şuna bak. Ben sana dedim değil mi yatakta yat diye. Yorganın üstünü kapattın mı sen? Hayır diyor. Var ya troll adam var ya. Bir daha beni dinleme var ya. Sana troll kralın baltasıyla vuracağım. Ne oldu, hala mı üşüyorsun?
Gel şu yatağa gir. Gel şu yatağa gir bakayım. Uyu biraz daha. Benim dünyamda olduğun için herhalde. Bir dakika, biraz daha mı ışınlanacağım burada bakayım. Sanırım evet diyor. Evet tamam. Tamam. Gel bakayım, videoyu bitirelim Troll Adam. Lan bu video bu kadar olsun bakayım nooblar. Haydi bakayım, sen ne yapıyorsun ya? Hele şu video bitsin var ya Troll Adam. Sana soracağım, hiç merak etme. Görüşürüz bakayım nooblar. Niye bitirdin?